Arkadaşlar şimdi bu video piyano çalıyor. İzleyin bu videoyu. Piyano çalıyor. <laughs> Neyse şimdi size Subway Surf çekeceğim. Subway Surf, Subway Surf. Arkadaşlar şimdi Subway Surf'e giriyoruz. Arkadaşlar Deli Musa 33 yine bir tane şarkı uydurdu. Şarkıya giriyoruz. Ay, Subway Surf'e giriyoruz şu an arkadaşlar. Bakalım ne kadar oynayabileceğim. Altınları alalım. Arkadaşlar bu oyunu ben daha 1-2 ay oldu bu oyunu yükleyeli ben. Fazla olmadı yani. Ama yine de bayağı pro oynuyorum yani. Övünmek gibi olmasın ama bayağı pro oynuyorum. Ölecek zaman kaçıyorum oradan yani. Altınları bırakıp kaçıyorum. Ama altınlar da önemli arkadaşlar. Ha, karakter için bize lazım altınlar. Alabildiğim anlar alıyorum. Ama öleceğim zamanlar geçiyorum altına arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar videomuz böyle bir şey değil. Subway Surf çekiyorum. Subway Surf'te şu an güzel oynuyoruz ha. Allah ölecektim ha. Mıknatısım diye bitti benim ya. Şu üçlüyü alırdım. Trenlerdekileri kaçırmazdım. Aha mıknatıs. Şu altınları topla topla topla. Topla topla topla. Subway Surf'te dünya birincisi olmak isteyenler el kaldırsın. Ben mesela. Ama olamam yani. Kesinlikle olamam. Kesinlikle olamam yani dünya birincisi. <laughs> Arkadaşlar geberdik ya. Bir el daha atalım, videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Bir el daha atalım. Arkadaşlar hala bu Deli Musa piyano çalıyor. Yani piyanoya org da diyebiliriz. Subway Surf'imize devam ediyoruz. Arkadaşlar ben Ninja'yı almak için bir tane karaktere param yetiyor da Ninja'yı almak için onu kullanmıyorum. O Ninja çünkü benim en sevdiğim karakter arkadaşlar. Bak Musa geldi. <laughs> Şu an çorabıyla oynuyor. Deli gibi. <laughs> Çorabıyla oynuyor.
Ben yayınlatmam bu videoyu boşuna.
Yayınlıyoruz boşuna.
Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Daha 124 tane yaptık altını.
Ağrıyor mu diyor.
Lan Musa. Ah ay. Lan bırak lan.
Öldün mü?
Arkadaşlar ya şu Musa yanıma geldi. Bir şeyler yapıyor. O yüzden geberdim.
Boynun ağrıyor mu böyle?
Lan.
Ağrıyor mu lan boynun?
Yapma lan. Lan arkadaşlar bu.
Tamam tek elle oyna.
Arkadaşlar şu an benim boynum tutulu, onu söylüyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmişiz. Ve hoşça kalın.